Yaramayan poro kralı. Oğlum bizim Nexus'a çıkmış ya. Ben giriyorum beyler, Allah'a emanet olun. Giremedik.
Aa!
Atta matta böyle geziyor falan. Güzel gözüküyor oyunda yani. Oh.
Imagine dying.
Lan iki tane Q yedim, yamuldum lan. Bir tane de mızrak.
Dur bakayım, ulti atarsa keseriz. Tamam.
Flash yok. Kaç? Ee, yedi elli def.
<laughs> Abi bu Elwind tipinin de üstünde bir tipi galiba ya.
Beş tane arkadaşlar.
Deney aa.
Koşalım.
Aa, yerim belli oldu.
Manyak gibi koşalım.
Gidiyorum.
Oy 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 oy.
Style point, style point.
Oğlum bunlar beni görüyor gibi sanki.
Kosu! Ah! <laughs> Oynayışa bak! Oynayışa bak benim!
Bence fight'ı kazanan taraf biziz yani. Kestim adamı ya, bence oynarlar.
R'yi şuradan atayım bir. Şurayı bir atalım da kanka ya sana. Seni bir, seni bir keseyim de kanka ben.
Oh, nice. Damn, there we go. <laughs> There we go. <laughs> Okay.
Not bad, not bad.
Kredi mi çekeyim, ne yapayım arkadaş?
Var boş ürünü, git ondan al.
Altı olacak birazdan.
Exhaust yok bu arada Lux'ın. Haberiniz olsun. Bot lane.
Onun da şeysi yok.
Girmeyeceğim. Aklını okuyorum. Ay, trolledim bu arada. Net. Net trolledim abi. <clears throat>
Çıktım oyundan ben. Abi böyle bir gameplay mi var ya? Q kime attım? Oğlum bu adam ölmezdi ki bu arada. Lan öl. Ya abi ya çok kötü oynadım.
Tamam söyle bana. Yaptın mı? Yapıyorum.
Rezalet.
Güzel.
Rezalet bu arada.
Oğlum çok
Ulti atamazdım herhalde. Aa, içimden geçti ama bunun içinden geçemedi. Ata sus, ata sus. Yemin ederim görmedim ben. Ah.
But still get it. Oh, never mind. Seriously? Are they fucking for real? <laughs> Get out of here.
Maalesef. Wave çok wave vardı ya. Kötü oldu bu. X'e geldi. Zhonya'm var kanka, deneme istersen de. Abi şaka mı? Ben bunu ikiye almıştım. Alamamışım ikiye. Tüh. Bütün wave kaçtı ya.
Lan flash'a klik gelmiyor. Flash, flash'a basamıyorum. Flash'a basamıyorum.
Aa!
Abi ya. Fuck fuck.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?